Kıbrıs Türk medyasına yönelik bir dizi eğitim programı düzenleniyor. Avrupa Birliği'nin Kıbrıslı Sivil Toplum Harekette Programı adı altında finanse edilen Sesini Yükselt, Haklarını Savun projesi kapsamında Barış Gazeteciliği semineri Lefkoşa ara bölgede yer alan C C M C'de iki gün boyunca verildi. Seminere katılanlar Kanal Sim'e konuştu.
Uh, my name is Orestis Tringides. I work for the Cyprus Community Media Center, which is a bicommunal, multi-communal N G O uh, striving for, to increase media literacy in Cyprus.
Merhaba, ismim Orestis Tringides. Kıbrıs Medya Merkezi'nde çalışıyorum. Bu merkezin amacı Kıbrıs'ta olan tüm toplumların medya üzerindeki bilgilerinin artırılması.
Bugün barış gazeteciliği konuşuldu. Neler kattı eğitime katılanlara?
Uh, today um, you talked about um, peace journalism. What do you think um, this contributed to the participants' knowledge? Katılımcılar birkaç konuda e, bilgilendirdiler. Öncelikle e, bu medyada çıkan haberleri nasıl okumaları gerektiğini öğrendiler. E, aynı zamanda burada e, Kıbrıs Medya Merkezi'nin bir tane radyosu var, toplum radyosu. E, o radyoda yapılan programlar hakkında bilgi aldılar. Ve ayrıca e, sosyal medyada yayınlanan, e, bu aralar çok popüler bildiğiniz gibi, e, sosyal medyada yayınlanan haberlerin nasıl e, bir e, tüketici olarak, haber tüketicisi olarak nasıl okunması gerektiğini öğrendiler.
Eğitimde barış gazeteciliği konuşuldu. Nasıl geçti eğitimler ve ne gibi yararlar sağladığını düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Meslekte neredeyse on yedi yılımı ben geride bırakmak üzereyim. Ee, barış gazeteciliği artık e, global hale gelmiş durumda. Özellikle Orta Doğu'da yaşanan savaş ve çatışmanın da e, getirdiği bir süreçle bağlantılı olarak e, barış gazeteciliği dilinin, yani ba- gazetecilerin barış dilini nasıl kullanacağının e, değerlendirilmesi konusu gündeme geldi. Ama baktığımızda aslında e, Kıbrıs'taki, Kıbrıs Adası'ndaki durum da dikkate alındığında e, en fazla Kıbrıs medyasının buna ihtiyaç duyduğunu gördük. E, iki gündür devam ediyor bu toplantılar. Dünden beri e, sürekli konuştuğumuz konularda e, basının kendisini, yani basın mensuplarının da e, bir haberi, bir bilgiyi verirken, bir programı yaparken e, gerek yazılı gerekse görsel medyada e, bilgilerini ve kaynaklarını kullanarak e, bilgilerini derlerken nelere dikkat etmesi gerektiğini e, birebir görme şansına sahip olduk. E, bu aslında çok gerekli bir şey. Zaman zaman e, gözden kaçabiliyor. İçerisinde bulunduğumuz koşullarda farkında olarak ve olmayarak birçok hatalar yapıyoruz. E, dolayısıyla Farkındalık yaratmak için de çok önemli bir adımdı. E, bir de burada gördüğümüz artık e, Kıp- gerek Kıbrıs Türk gerekse Kıbrıs Rum toplumunda siyasilerin vermiş olduğu mesajların dışına çıkarak gazetecilerin artık e, özellikle halkın ne duymak, görmek istediğinden çok halkı, toplumları nasıl yöneteceğine dair bir takım e, kodlamalara girip bunlarla ilgili çaba harcaması gerektiğini gördük ki en önemli unsur da bu. E, eğer bir barış istiyorsak ki bu barış yalnızca Kıbrıs adasında değil, dünyada da bir barış olması gerekiyor.
Uh, my name is Andreas. Um, I'm a student. I do a Master of Laws. Uh, some of my modules are on peace building, and I also work on, in an N G O.
Merhaba, ismim Andreas. Ee, hukuk masteri yapıyorum. Ee, ve bu e, şey barış e, konusundadır ve ayrıca bir de sivil toplum örgütünde çalışıyorum.
Ee, bugün barış gazeteciliği eğitimi verildi. Neler kattı sana bu eğitim?
I'm very uh, interested in, uh, in peace building in the, in the current situation of, of Cyprus, um, in terms of negotiations and the peace building process.
Bu e, barış sürecine olan ilgimden dolayı e, mümkün olduğunca iki toplumlu ve çok toplumlu etkinliklere katılmak e, katılmaya çabalıyorum bu aralar. Ve e, Kıbrıs'ta yaşayan diğer toplumlarla aynı etkinliklere katılarak bu konudaki e, çerçevemi genişletmeye çalışıyorum. O yüzden bu açıdan oldukça faydalı oldu. Ve genelde e, teorik olarak okuduğum şeyleri pratikte nasıl e, yapıldığını görmek de
İki toplumlu proje Sesini Yükselt, Haklarını Savun sloganıyla Kıbrıs sivil toplumunun iletişim yönetimi, hak arama ve savunuculuk becerilerini geliştirmeyi, medya profesyonellerinin ise teknik kapasitelerini artırmayı hedefliyor. Naci Talat Vakfı ile İKME Sosyo Politika Araştırmalar Enstitüsü ile beraber yürütülen proje, sivil toplum örgütlerine, sivil inisiyatife ve medya profesyonellerine kapasite artırma eğitimleri sunuyor.